Merhabalar, bugün beyaz lahanadan sarma yapıyoruz. Ben şimdi suyumu hazırlıyorum. Sonra da içine limonumu koyacağım, lahana kokmasın diye. Şimdi hemen kapağını kapatalım. Şimdi lahanamızı kesmekle başlayalım. Size bir püf noktası söyleyeyim. Ben bunlarla kapuska yemeği yapacağım. Bunlarla da sarma yapacağım. O yüzden bunu yemek için ayırıyorum. Hadi lahanamızı açalım. Suda fazla tutmayalım ki sararken dağılır. Lahanalarımız hazırlanırken biz de içini hazırlayalım. Hemen soğanlarımızı keselim. Zeytinyağımızı hemen döküyoruz. Biliyorsunuz ki sarmada ne kadar çok soğan olursa o kadar iyi. Şimdi pembeleşinceye kadar güzelce kavuralım. Bir kaşık salatamızı dökelim. Sonra da karabiber, pul biber, tuz ve nanemizi hemen dökelim. Yıkamış olduğumuz 2 su bardağı pirincimizi döküp karıştıralım. Lahanalarım haşlandı. Pirincim de kaynadı. Sonra da hepsini soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra güzelce saracağız. Tencerenin dibine lahana koyarsanız dibi tutmaz. Şimdi hemen lahanamızı sarmaya başlayalım. İlkten sonra yanı şey yapıyoruz. Sonra diğer ikisini de yapıyoruz. Sonra da şöyle sarıyoruz. Üzerine geçecek kadar su koyuyoruz. Sonra tabakla böyle üzerini kapatıyoruz. Sonra kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Afiyet olsun.